Kalbi temizleme faaliyeti. Kalpten çıkan duygular olumlu veya olumsuz vücudu etkiler. O zaman şöyle bir durumla karşı karşıya kalıyoruz. İnsanın aslı zaten ruhtur. Kalp de ruhun bir yansımasıdır. Daha doğrusu ruh çok nurani, latif bir varlıktır. Yani kalp ile ruh arasında bir takım makamlar var. Kalbin de bedene açılan kapısı var. Sadır dediğimiz onun ilk başlangıç kısmı. Zaten sadır başlangıç demektir. Burada kalp bu makamların yani hem dışımızla hem içimizle bağlantıyı kuran merkez bir yerdir. Bakın ahlak sistemimizi bunun üzerine oturtmamız lazım. Çünkü Kur'an bu şekilde anlatıyor. Kalp merkezi bir noktadır. Kalp salih olunca, temizlenince o zaman bütün organlarımız da ona itaat ettiği için onun gibi olur. Yani kalpteki var olan duygular, düşünceler e, organlarımıza yansır. Hani yüzü nurani diyoruz ya. Niye yüzü nurani? Çünkü kalbin aynası parlatıldığında, e, tertemiz olduğunda nereye yansıyor? Yüzümüze yansıyor. Yüzümüzden de diğer organlara, mesela sükunet hali insana hakim oluyor. Nereden geliyor bu? Kalpteki sekinet. Huşu hali, sakinlik hali. Nereden geliyor? Kalbimizden geliyor.